Merhaba iyi ve güzel insanlar. Kültür nedir? Ee, kültürün tanımını e, kitabi bir tanım yapmak dışında e, nasıl yapabiliriz? E, herkes bir düşünsün isterseniz. Ben şimdi bunu düşündüm. Yeni düşünmedim aslında. Yani eskiden de e, öğrencilere anlatırken de hani basite indirgeyerek e, anlatmak için e, bu bir süzgeç örneğim var, onu kullanırdım. Şimdi şöyle, e, önce kültür nedir? Bunun üzerine duralım. Kültür e, yaşamımızı şekillendiren her şeydir. E, gelenek görenektir, spordur, sanattır, bilimdir, siyasettir, e, spor da spor demiştim galiba. E, ne bileyim işte mahallemizdeki bir e, çocuğun e, kullandığı argo bir sözcüktür, e, ağız farklılıklarıdır vesaire vesaire. Bunların hepsi bizim yaşamımızı şekillendiren her şey kültürün içinde yer alır. Dindir, dildir. Daha, daha da var aslında, unuttum ben bazılarını. Hepsi kültür oluşturur. Şimdi e, insan beynini e, bir süzgece benzetirsek, şimdi genel olarak bu kültürü oluşturan her bir unsuru koyalım, e, dolduralım. O süzgeçten süzülenler de e, bizim bireysel kültürümüzü oluşturur. Yani ne kadar çok e, süzülürse, o kültürel unsurlar ne kadar çok süzülürse bizim bireysel kültürümüz de o kadar artar. Evet, hoşça kalın.